Ya aşkım, güzelim miyim cidden?
Güzel mi?
Ya çıksana odamdan.
Güzelmiş, bak bak bak. Sen hiç tipine baktın mı?
Anne şuna bir şey de ya.
Öf, bağırma be. Çıkıyorum.
Kapıyı kapat kapıyı. Ya mal mısın çocuk? Ay çok bekletmedim değil mi?
Vay, beklememe değmiş. Çok güzel görünüyorsun.
<laughs> Yok aşkım ya, her zamanki halim. Ben evde de böyleyim.
Hadi yavrum gelin sofraya, yemek hazır. Size mis gibi karnabahar yaptım. Karnabahar mı? Anneanne ya, ben sevmiyorum ki. Sevmiyor musun kuzum?
Yemek seçme huyunuz çıktı bir de. Yok öyle bir şey. Yiyeceksin.
Sen sus bakayım. Torunum ne isterse ben onu yaparım. Sucuk kızartır mısın anneanne? Uy kurban olurum sana ben. Bekle hemen yapayım şimdi yavrum. <laughs> Yav bu kumanda niye çalışmıyor yine? Belki pili bitmiştir baba. Yav ne pili? Hep aynısı oluyor. Pille alakası yok. Bunun canı dayak istiyor, dayak. Nasıl yani? Peh, siz yeni nesil ne bilirsiniz? Bak şimdi kumanda nasıl tamir edilir izle. Hı, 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 hı. Heh, bak çalıştı.
Oğlum çıkar hadi ödevini. Kontrol edeceğim.
Tamam hocam. Hayda. Nerede bu ya? Hocam ya, ödevimi evde unutmuşum. Gerçekten yapmıştım ama ya. Çantaya koymayı unutmuşum sadece.
İyi tamam bak, şimdi eksi atmıyorum. Yarın getir göster.
Tamam hocam. Hı? Hı? Biri mi var? Alo. <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon. Bu ne ya? Tuvalette kaka izi var. Neyse durdur. Hı? Heh gitti. Of. Yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari.
Aranızda çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Yok mu? Var. Ben sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum oğlum. Hadi bir şey desene, sevmiyorum. Tamam kanka. Sevmiyorum ya, zorla mı? Tamam oğlum, ne yapayım, bana ne?
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Oğlum şu elektrik bandını aç ver bana. Açılsana. La oğlum hadi sene. Yerini bulamıyorum ki, nereden açılıyor bu? Ya hadi hadi. Açılmıyor. Ula eşşoğlu eşek, bir işi beceremiyorsun. Açsana şu bandı. Allah Allah. Daha bandı bile açamıyorsun. Senden bir bok olmaz.
Oğlum hadi kalk ekmek almaya git.
Ya neden sürekli ben gidiyorum? Bir insan uykusundan uyandırılıp ekmek almaya gönderilir mi? Ne diyor? Bekle geliyorum.
Oğlum bak sen seviyorsun diye mantı yaptım.
Eline sağlık anne ama ağzımın içinde yara çıktı ya. Yesem de pek bir şey anlamayacağım.
Ne yarası? Aç bir bakayım.
Aa.
Ay kıyamam.
Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.
Nerede kaldı bu ya? Gelir birazdan. Sıkıldım beklemekten valla. Kanka şu araba ne kadar pis baksana. Evet bayağı kirliymiş. Dur dur bak ne yapacağım. Bir şey yapma bak, alarmı falan. <laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de. O yüzden şaşırdım.
Oğlum benim gözüm görmüyor. Şu ipi iğneye geçirsene.
Tamam anne ver. Allah Allah. Niye girmiyor bu? Yav girsene. Gir gir.
Oğlum neredesin lan? Evine gelmesek varlığından haberimiz olmayacak. Mesajlara da bakmıyorsun. Ne yapıyorsun sen? Ha ya mesajını gördüm ama sonra cevap veririm dedim. O sırada bir işle meşguldüm. Derken işte başka bir şeyle ilgilenmeye başladım. Mesaja da cevap vermeyi unuttum. Dalgınlığım ve unutkanlığım had safhada. Ben de aynıyım lan. Kardeşim. Kardeşim. Hoş geldiniz yavrum. O omzundaki kim?
Bizim oğlan ya. Gelmek istemedi de zorla getirdim. Oho yeğenim hoş geldin. Hiç arayıp sormuyorsun ya.
İyi bayramlar dayı. Annemlerin zoruyla geldim. Hem elini öpersen para verir dediler. Yoksa seni sevdiğimden gelmedim. İşte geçen evden şesmiye aldım. Şesmiye ne lan? Şemsiye o bir kere. Dilim sürçtü ya. Lan gülmesene.
Fakir. Tüm otobüstekiler sana bakıyor. Fakir. Rezil oldun. İn aşağı çabuk in.
Başarabilirim. Başarabilirim.
Evet çocuklar. Yaz tatilinde ne yaptınız? Kim anlatmak ister? Fikri sen anlat bakalım.
Öf, çok sıcak. Çok sıcak. Dur şu yastığı çevireyim bari. Oh. Ne oluyor ya? Niye kalp sesimi duyuyorum ki? Allah Allah. Abi sen ne yapıyorsun?
Ya yeğenim benim kız dışarı çıkmak istedi de o yüzden biraz gezdireyim dedim.
Of sıkıldım ya. Bir beş dakika mola vereyim sonra çalışırım. Neyse ya yarın sabah erkenden kalkıp çalışırım. <laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz.
Hayda. Ben ne yapacaktım ya? Ulan saniyesinde nasıl unutabiliyorum ki? Bir şey mi alacaktım acaba? Neyse ya geri gideyim belki hatırlarım. Abi gerçekten saçım çok güzel olmuş. Eline sağlık. <laughs> Saçım bok gibi olmuş. A**ı çocuğa.
Ya terkana battım, çıksana artık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki. <laughs>
Lan bir tek sen kaldın, hadi çık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım.
İlişkimizde bir sorun olduğunda konuşarak problemi çözmeliyiz.
Hayır, ben sana trip atarak hatanı fark etmeni bekleyeceğim. Fark edene kadar da kötü davranıp seni bu ilişkiden soğutacağım.
Ya neden neden? Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari. Ya da yok yok direkt koparayım ya, ne olacak sanki. Anne tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya.
Tamam oğlum, gel makasla keselim.
Baba tişörtümün etiketi rahatsız ediyor ya. Tamam gel koparayım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım. Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık arasında kaldım. Hangisi doğru bunun ya? İkisi de çok doğru gibi duruyor. Ne yapacağım ben ya? Of böyle olmayacak ya. Artık tembellik, üşengeçlik yok. Kendime haftalık ders programı hazırlayacağım ve ona da uyacağım. Bundan sonra böyle artık.
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın yüzde seksen yedi ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Biraz ben takayım. Geri tak.
Allah Allah. Bu çocuk niye telefonunu açmıyor ki? Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa karşıdan karşıya geçerken araba mı çarptı? Yoksa serseriler önünü mü kesti? Kesin başına bir şey geldi.